Ruhlar âlemi, unutulmuş bir yemin ve hani Rabbin, Âdemoğullarının sırtlarından zürriyetlerini almış ve onlara kendi nefislerine karşı şahit tutmuştu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da, evet şahidiz demişlerdi. A'râf Suresi yüz yetmiş iki. Henüz beden yoktu. Henüz dünya yaratılmamıştı. Henüz ne bir gün vardı, ne gece. Sonsuzluk Allah'ın ilminde saklıydı. İşte o vakit Allahu Teala ruhları yarattı. Hepsi bir aradaydı. Sen de oradaydın. Ben de. Hepimiz. O gün bizlere bir soru soruldu. Elestü bir Rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ve biz bir ağızdan cevap verdik. Bela. Evet, sen bizim Rabbimizsin. Bu öyle bir andı ki yaratılmış her ruh yalnızca Allah'a ait olduğunu bildi. Ama ne tuhaftır. Biz unuttuk fakat Allah unutmaz. O yemin levh-i mahfuzda kayıtlıdır ve o kayıt kıyamet gününde önümüze çıkar. Şimdi düşün, biz bu dünyaya neden geldik? Sadece yaşayıp ölmek için mi? Hayır. Biz o yeminimizi hatırlamak için geldik. Bela dediğimiz o ana geri dönmek için. Dünya hayatı, aldanış ve hatırlayış arasında bir yolculuk. Dünya hayatı sadece bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Elbette ahiret yurdu takva sahipleri için daha hayırlıdır. Akletmez misiniz? En'am Suresi otuz iki. Ruh bedene indirildi. Anne rahmine düştü, karanlıklar içinde dokuz ay. Sonra göz açıldı. Ama göz önce dünyayı gördü. Kalp Allah'ı değil. Anneyi bildi. Açlığı, ağlamayı, doymayı. Ve her adımda o ilk yemin biraz daha unutuldu. Bir çocuk büyür, konuşur, yürür, oynar. Dünya ona çekici gelir. Çünkü dünya süslenmiştir. Kur'an der ki, kadınlar, evlatlar, yığın yığın altınlar, gümüşler, güzel atlar, mallar ve ekinler insanlara süslü gösterilmiştir. Bunlar dünya hayatının geçici nimetleridir. Ali İmran Suresi on dört. Hatırlamak için iniş. İnsan dünyaya eğlenmek için inmedi, süslenmek için de değil, sınanmak için indi. Unutup da hatırlamak için.
Peygamber Efendimiz buyurur: İnsanlar uykudadır. Ölünce uyanırlar. İmam Ali rivayeti, El-Garib hadisleri. Dünya bir uykudur ama bazıları rüya içinde rüya görür. Kimileri ise uyanır. Bir dua ile, bir acı ile, bir musibetle ya da bir secdeyle. Kıssa. Kalbin aynası. Bir alim talebesine şöyle der: Her sabah kalbini temizle. Çünkü kalp Allah'ın bakacağı yerdir. Talebe sorar: Kalp nasıl temizlenir hocam? Cevap verir alim: Her sabah şu duayı et. Allah'ım beni bana bırakma. Ne güzeldir bu dua. Ne büyüktür bu fark ediş. Ben acizim. Sen varsan ben varım. Bu dünya bir yolculuktur. Ucu ebediyete açılır. Ama çoğu insan geldiği yeri unutur. Gideceği yeri hiç düşünmez. Kabir. Yalnızlığın ilk gecesi. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Ankebut Suresi elli yedi. Bir gün ezan sesiyle uyanmayacaksın. Telefon çalmayacak, bir ses seni çağırmayacak. Çünkü o gün uyanamayacağın bir sabah olacak ve insanlar seni taşıyacak, konuşmadan, susarak, gözyaşıyla ve seni toprağın koynuna bırakacaklar. Ona toprağın içinden şöyle denir: Ey kul! Seni bu hale getiren, sana defalarca doğruyu gösterdiği halde neden unutmandı? Münker ve Nekir gelir. Kabir kapandığında yalnızlık başlar. Ama bu yalnızlık bedenin değil, ruhun yalnızlığıdır. Ve sonra iki melek gelir, Münker ve Nekir. Yüzleri sert, dilleri net. Sorular bellidir. Rabbin kim? Peygamberin kim? Kitabın ne? Dilin değil, kalbin konuşur. Çünkü dünya hayatında neyi yaşadıysan, kabirde onu söylersin. Peygamber Efendimiz buyurdu: Kul kabre konulup ayrıldıklarında, ayak sesleri işitilecek kadar yakınken, melekler gelip onu oturtur ve Rabbin kim derler. Buhari, Cenayiz altmış sekiz. Kıssa. Geri gelmek isteyen bir adam vefat eder, kabrinde sorguya çekilir ve cevap veremez. Çünkü namazı yoktur, Kur'an'ı sadece düğünlerde duymuştur ve der ki, Ya Rabbi, beni geri gönder. Sadece bir secde, sadece bir dua etmek için. Ama artık dönüş yoktur. Kabir artık ya bir cennet bahçesi ya da bir cehennem çukurudur.
Kur'an buyurur, kabrin içindekiler diriltilip kaldırıldığında insan sorar: Bu ne gündür böyle? Yasin Suresi elli iki. İşte o gün, unutulanların hatırlanacağı gündür. Berzah, zamanın durduğu alem. Önlerinde berzah vardır, diriltilecekleri güne kadar. Mü'minun Suresi yüz. Ölüm ile kıyamet arasında kalan vakit, dünya saatleriyle ölçülemez. Çünkü zaman artık bizim bildiğimiz gibi akmaz. Berzah başka bir perdedir. Bir bekleyiş yeridir. Ama sıradan bir bekleyiş değil, hakikatin netleştiği bir sessizliktir. Ruhlar birbirini tanır mı? Evet. Bazı ruhlar tanıdık ruhlarla buluşur. Salih olanlar sanki yeni gelmiş bir kardeşlerini karşılar gibi onu selamlarlar. Hoş geldin ey temiz ruh, biz de seni bekliyorduk. Fakat azap ehli olanlar, soğuk, sessiz ve izole bir yalnızlık içinde tutulurlar. Kimse onlara selam vermez. Çünkü onlar dünyada selamı unuttular. Peygamber Efendimiz buyurdu: Kişi sevdikleriyle beraberdir. Buhari, Edep doksan altı. Eğer dünyada Allah'ı sevenlerleydin, berzahta da onlarla olursun. Ama eğer kalbin dünyalıklarla doluysa, orada sadece pişmanlık bulursun. İkinci sur üflenir. Kalk ve gel. Bir gün İsrafil tekrar üfler ve bu üfleme sadece sesiyle kainatı çökertmiş olan ilk surdan farklıdır. Bu kez diriltmek içindir. Toprak, taş, deniz, ateş. Her neyin içinde ruh varsa o ruha seslenilir. Kalk ve Rabbinin huzuruna çık. Kur'an der ki, ve sura üflenmiştir. Derhal kabirlerinden çıkarlar, Rablerine doğru koşarlar. Yasin Suresi elli bir. Toprak çatlar, kemikler birleşir, ruhlar bedenlerine döner. Ama bu beden tanıdığımız beden değildir. Çünkü artık hesap için yaratılmıştır. Yorulmaz ama kaçamaz da. Yalnızca yürür, mahşer alanına doğru. Kıssa, unutulmuş ayet. Bir adam diriltilir. Gözlerini açtığında dilinde şu ayet vardır. Ve izzal kuburu busiret. Kabirler açıldığı zaman. Oysa o, Kur'an okumayı bilmezdi. Ama bir gün bir cenazede duymuştu ve o söz şimdi diline geri dönmüştü. Mahşer, bekleyişin en ağır günü.
O gün insanlar amellerinin kendilerine gösterilmesi için bölük bölük çıkacaklardır. Zilzal Suresi altı. Bir ses yankılanır. Toplanın, toplanın, mahşere doğru yönelin. İnsanlar yeryüzünün düzleştiği o sonsuz alana sürülür. Güneş bir mızrak boyu kadar yakındadır. Ama gece yoktur, gölge yoktur, perde yoktur. Sadece hakikat vardır ve bekleyiş. Peygamber Efendimiz buyurdu. Güneş insanlara bir mızrak boyu kadar yaklaşır. İnsanlar ter içinde kalır. Kimisinin teri topuklarına, kimisinin beline, kimisinin ise ağzına kadar gelir. Müslim, Cennet yetmiş üç. Herkes kendi derdinde. Ne bir anne çocuğuna bakar, ne bir dost arkadaşını tanır, ne bir evlat babasını arar. O gün kişi kardeşinden kaçar, annesinden babasından. Abese Suresi otuz dört otuz altı. Çünkü herkesin tek derdi vardır. Ben kurtulabilecek miyim? Kıssa, gölgede kalan yedi kişi. Ama o meydanda bir grup insan vardır ki güneşin hararetine rağmen serinlik içindedir. Efendimiz buyurdu. Yedi sınıf insan vardır ki Allah onları kendi arşının gölgesinde gölgelendirir ve onları sayar. Adaletli devlet başkanı. Gençliğini ibadetle geçiren, kalbi mescitlere bağlı olan, gizli sadaka verip sol eli sağ elinin verdiğini bilmeyen, yalnızken Allah'ı anıp gözyaşı döken. Bu insanlar o kalabalık içinde bir serinliğe bürünür. Meleklerin inişi ve hesaba doğru. O gün Rabbinin emriyle melekler saf saf iner. Fecir Suresi yirmi iki. Melekler yedi gökten geçerek mahşer alanına iner. Her biri saf saf dizilir ve sonra arş-ı âlâ görünür. Bir nur yükselir. O nur öyle güçlüdür ki hiçbir göz doğrudan bakamaz. Defterler uçuşur, bir nida yükselir. Kitabını oku. Bugün nefsin sana yeter. İsra Suresi on dört. Ve her kulun amel defteri kendisine verilir. Kimine sağdan, kimine soldan, kimine ise arkasından. Kur'an buyurur, kim kitabını sağından alırsa kolay bir hesaba çekilir. İnşikak Suresi yedi sekiz. Ama kitabı arkasından verilene gelince onun yeri cehennemdir. İnşikak Suresi on on bir. Kıssa. Boş defter. Bir adam defterine bakar. Sayfaları neredeyse boştur. Ama bir satırda şu dua yazılıdır. Ya Rabbi, beni bağışla. Ben acizim. Ve melek seslenir. Bu dua bin sayfa sevaptan daha değerlidir. Çünkü samimiyetle yazılmıştır.
Mizan, hakkıyla tartılan her şey. Kıyamet gününde biz adalet terazilerini kurarız. Hiç kimseye zerre kadar zulmedilmez. Enbiya Suresi kırk yedi. O gün ilahi bir denge kurulur. Adına mizan denir. Ne eksik tartar, ne fazla. İnsanların amelleri, sözleri, niyetleri ve gizli halleri tartılır. Ve orada tartılanlar arasında bir tebessüm bile olabilir. Bir damla gözyaşı, bir içten edilen istiğfar. Kur'an der ki, kimlerin sevap tartısı ağır gelirse işte onlar kurtulanlardır. A'raf Suresi sekiz. Kimlerin tartısı hafif gelirse onlar kendilerine yazık edenlerdir. A'raf Suresi dokuz. Kıssa. Teraziyi eğdiren ayet. Bir adamın sevapları azdır. Terazi neredeyse eğilmiştir. Ama melekler bir sayfa daha ekler. Üzerinde şu ayet yazılıdır. Rahmetim gazabımı geçmiştir. Buhari, Tevhid on beş. Ve bu tek satır teraziyi ağır basar hale getirir. Kevser, Efendimizin havuzu ve şefaat. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Kevser Suresi bir. O gün Resulullah, mahşer halkının içinden bazılarını tanır ve onların önünde durur. Elinde bir kase vardır. Kevser havuzunun başındadır. Suyu sütten daha beyaz, kokusuyla cenneti hatırlatır. Peygamberimiz buyurdu: Kim Kevser havuzumdan içerse bir daha ebediyen susamaz. Müslim, Fedail dokuz. Ama bir grup insan yaklaştığında melekler onları uzaklaştırır. Resulullah sorar: Onlar benim ümmetimdi. Neden yaklaştırmadınız? Cevap gelir: Ya Muhammed, onlar senden sonra dine bidat kattılar. Sen onları tanırsın ama biz onları tanımıyoruz. Ve Efendimiz gözyaşıyla geri döner. Kıssa, şefaat isteyen kul. Bir kul gelir. Ameli yok gibidir ama kalbiyle şöyle der: Allah'ım, onu çok sevdim. Ben onun ümmetinden olmak istedim ama nefsime yenildim. Ve peygamber eliyle Kevser'den bir damla uzatır. O kulun alnına konar ve kul gölgeliklere yönlendirilir. Sirat, nur ve korku arasında ince bir köprü. Her biriniz oraya mutlaka varacaktır. Bu Rabbinin kesin hükmüdür. Meryem Suresi yetmiş bir. Sırat.
Cehennemin üstünde kurulmuş bir köprüdür. İnceliği bir kılıç gibi, keskinliği bir şimşek gibi. Kimisi yıldırım gibi geçer, kimisi yürür, kimisi sürünür, kimisi düşer. Işık eşliğinde yürüyenler, dünyada abdestin hakkını verenlerdir. Namazı muhafaza edenlerdir. Zekatı ve emaneti koruyanlardır. Kur'an şöyle seslenir. O gün mümin erkeklerle kadınların nurları önlerinden ve sağlarından koşarak gider. Hadid Suresi on iki. Ama bazıları vardır ki ışıkları sönmüştür. Yolları yoktur, düşerler. Kıssa. Secdeden yürüyen bir kadın yürür sırat üstünde. Adımları korkuludur ama yüzü aydınlıktır. Ve melekler sorar. Sen bu nuru nereden aldın? Kadın cevaplar. Her sabah secdeyle başlardım güne. Bu nur o secdelerden bana kaldı. Cennet. Mükafatın ilk anları. O gün cennetlikler cennette nimetler içindedir. Rableri onlardan razı, onlar da Rabbinden razıdır. İnşikak Suresi on üç on dört. Cennet kapıları açılır. Kapıda bir melek bekler. Selam size. Sabrettiniz. Artık hoş geldiniz. Ra'd Suresi yirmi dört. Ve kapıdan giren ilk kişi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Sonra ümmeti, sonra müttakiler. Sonra rahmetle muamele edilen kullar. Cennetin ilk günü. Bir genç uyanır, dünyada felçliydi. Şimdi cennette altın yollar üzerinde koşar. Bir kadın annesini arar. Cennet bahçesinde bulur. Sarılırlar. Gözyaşları akar. Ama bu sevinç gözyaşıdır. Çünkü ayrılık sona ermiştir. Kur'an şöyle der. Orada ne boş bir söz işitirler, ne de yalan. Nebe Suresi otuz beş. Orada canların istediği her şey vardır. Gözlerin zevk alacağı her şey. Zuhruf Suresi yetmiş bir. Ve bir ses gelir. Ebediyen burada kalacaksınız. Cehennem, son pişmanlığın yeri. Oraya atıldıklarında onun öfkeli uğultusunu işitirler. Neredeyse öfkeden patlayacak. Mülk Suresi yedi sekiz. Bazıları cennete değil, cehenneme yönlendirilir. Ve kapıda melek sorar, size uyarıcı gelmemiş miydi? Kul başını eğer, sessizlik olur. Ama cevap çok geçtir. Kur'an der ki, onlar, Ya Rabbi, bizi çıkar, geri gönder. Bu defa iyilik yapacağız. Allah buyurur, size düşünesiniz diye bir ömür vermedik mi?
Fatır Suresi otuz yedi. Cehennemin en büyük azabı ateş değildir. Allah'ın rahmetinden uzak kalmaktır. Ve en büyük çığlık keşkedir. Kıssa, duasız ömür. Bir adam cehenneme sürüklenir. Bir melek önüne geçer ve sorar: Hiç dua etmedin mi? Adam der ki, hiç ihtiyacım olmadı. Melek cevaplar: Asıl ihtiyaç duyduğun an işte şimdi başlıyor. Ve adam yanan kalabalığın içine karışır. Allah'ın rahmeti en son çağrı. De ki, ey kendilerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. O gafurdur, rahimdir. Zümer Suresi elli üç. Bu kıssa senin kıssan olabilir. Bu hesap senin hesabın olabilir. Ama hala vakit varken dön. Henüz secde edebiliyorken secdeye kapan. Henüz kalbin atıyorken Allah'a yönel. Peygamber Efendimiz buyurur: Dünya ahiretin tarlasıdır. Ne ektiysen onu biçeceksin. Ne verdiysen onu göreceksin. Ne aradıysan orada seni o bulacak. Son çağrı, rahmetin sesi. Seni bekliyor ey insan. Sen unuttun ama Allah unutmadı. Sen saptın. Ama Rahman seni hala çağırıyor. Bu çağrıyı duy, ben senin Rabbin değil miyim? Ve kalbinden cevap ver. Bela. Evet ya Rabbi.